Bir derviş yolculuğa çıktığında ne olur? Olgay Söyler, Anadolu'da ve Balkanlar'da ses vermiş tasavvuf erbabına misafir oluyor. Sarı Saltuk'tan Şeyh Bedreddin'e, Hacı Bektaş-ı Veli'den Baba İlyas'a, Şah Kalender Çelebi'den Pir Sultan Abdal'a, Abdal Musa'dan Geyikli Baba'ya değin Selçuklu ve Osmanlı tarihinin sessize aldığı kişilerin fotoğraflarını çekiyor. Bu kitapta huruca kalkan şeyh efendileri, Osmanlı'ya posta koyan mürşitleri, meydanlara inen dervişleri, müesses nizama kafa tutan sufi direnişçileri, Ali sırrına erenleri okuyacaksınız. Bir derviş yolculuğa çıkar, bir daha dönmemek üzere. Marjinal sufilerin izinde bir söylem.